Ne var onun içinde Alaz? Ha aşkım? Aa, ne varmış onun içinde? Ee, güzel mi? Bir bak bakalım nasıl bir saatmiş. Beğendin mi?
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
O da kitap.
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Güzel mi? Güzel mi? Sana aldım.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Güzel mi?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bitti. Aa, daha ne istiyorsun? Gözü aç.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bakalım nasıl açılıyormuş. Güzel mi? Beğendin mi saatini? İyi bakalım dene.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Oluyor mu? Hadi bakalım. Güle güle kullan.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Tatil için aldım anneciğim.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir.
Evet. Evet aşkım.
Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Sen büyüksün oluyor mu?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Beğendin mi? Ben seni yerim. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi onu. Tabii ki önce açacaksın ki.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Yoksa giyemezsin anneciğim, evet.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bu da tatil için aşkım, evet. Allah Allah.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Beğendin mi ayakkabılarını? Bakayım. Bir yürü bakayım nasıl, rahat mı? Ha? Bir koştur bakalım evde rahat mı? Evet. Bir koştur bakalım evde nasıl, rahat mı? Hadi bakalım. Bir koş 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 koş. Koş koş, nasıl, rahat mı?
İyi mi? Bakayım sana. Wow. Aa, bitti mi? Bu kadar mı? Hadi bakalım açalım. Ver bana, ben sana açayım. Ne yapıyorsun Alazcığım? Yerim ben seni. Küçük maymun. İyi misin? Ha? Şapkan çok güzelmiş.
Bunlar sün, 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 nine, nine, one, nine, ten.
Onlar kız için anneciğim. Onlar kız için.
Nine. Nine. Nine.